Dereli'deyiz. Ee, Dereli Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayımız Sayın Cihan Özdemir Beyefendi beraberiz. Efendim e, hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Hem Dereli'mize hem Giresun'umuza ve size.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Cihan Özdemir. Ee, bin dokuz yüz seksen Dereli doğumluyum. iki bin altı yılında Avrupa'ya yerleştim. Orada çeşitli şirketlerde çalıştıktan sonra kendi şirketimi kurdum. Orada hala devam eden belediyelerle beraber şirketimiz hala projelerimiz devam ediyor. İşte kendimiz de geldik buraya, nasip oldu, kısmet oldu.
Evet. Aday oldunuz. Evet.
Aday olduk. Genel merkezimizin e, takdiriyle Dereli'mize bize bir görev verdiler. İnşallah bu görevi tamamlamayı düşünüyoruz.
Evet. Başkanım kısa ve öz şöyle söyleyeceğim. Tabii biz bir türlü bir sürü adaylarla hem röportaj yapıyoruz hem gittiğimiz yerlerde adaylarımızı tanımaya çalışıyoruz. Ama size ilginç bir şey hissettim. Ee, Siz Avrupa Birliği içerisinde projeler üreten, projeler yapan, Avrupa Birliği belediyelerinde çalışan birisi olarak e, böyle güzide bir ilçemize aday olmuşsunuz. E, buradaki ana hedef merkezi idareyle e, Avrupa Birliği'ni tanıştırmak, Avrupa Birliği ile Dereli'yi tanıştırmak mı? Öyle mi anladım ben? Doğru mu anlamışım?
Tabii ki de biz Avrupa'da yaptığımız işleri, ben zaten Belçika'da Avrupa Birliği'nin tam göbeğinde bu işte bildiğiniz gibi Avrupa Birliği fonlarının onlar orada yaşadığım için ben zaten belediyelerle çalışan bir insanım. Bizim burada çok kardeş belediyecilik işimiz olacak. Artı biz burada bir proje yaptığımız zaman yani gidip de İller Bankası'yla Ankara'da eğer olmadığı takdirde biz gidip Brüksel'den Avrupa Birliği komisyonlarından bu projeyi onaylatacak e, gücümüz de var, şükürler olsun. Yani şeyimiz, e, altyapımız da var.
Altyapınız da var.
Orada e, yani bürokrasi altında çok çalışan içeride Türk arkadaşlarımız da var. Yani çoğu yaklaşık e, şöyle söyleyeyim altı yedi tane belediye başkanımız var. Yani dört beş tane orada milletvekilimiz var. Hatta bakanımız bile var. Yani bunun için bu bizim için bir avantaj olacak Dereli için. Allah izin verirse bu avantajı da biz yetki verirlerse biz kullanacağız. Dereli'miz için büyük bir biz, biz yetki alacağız bu işte.
Anladım. Başkanım şimdi tabii Dereli küçük bir ilçe. Siz tabii Avrupa Birliği'ni görüyorsunuz. Ben de uzun yıllardır hem Avrupa ile çalışıyorum. Avrupa'da Gurbetçi Giresun benim bu arada gazetem var. Gurbetçi Giresun televizyonu var.
Evet, çok güzel.
Ve bunlarla ben birçok kez hem oralarda röportajda bulunuyorum hem oradakilerle diyalogda bulunuyorum. Bunlar pek uyum sağlayamıyorlar. Siz nasıl bir e, yol izleyeceksiniz uyum sağlayabilmek için Dereli halkı size teveccühte bulunursa?
Ya şimdi burada şu olayı görüyorum ben. on beş senedir olan bir yönetim var. Yani yapılması gereken şeyler vardı. Hani yapılamadı belki oradan burada ama tabii ki bundan sonra bir avantaj var ellerinde. Bir hani bir imkan var. Bu imkanı ben her Dereli için, benim için değil, Dereli için bunu değerlendirmesini istiyorum herkesten. Çünkü artık yani e, diyorum ki büyük bir şansım ben artık Dereli için.
Anladım.
Bunu ben kafamda yoruyorum. Artık çok güzel projelerim var. Mesela diyorlar biz bir kağıt fabrikası sunduk. Kağıt fabrikası delege olur mu? Aslında bilmedikleri şey var. Biz bunu açamadık.
Çin şirketi buranın kağıt kalitesinin çok güzel olduğu için,
Selüloz buranın ağaç kalitesi, selüloza en uygun ağaç kalitesi.
en, evet en uygun olduğu için kesinlikle Giresun'a fabrika kurmak istiyorlar ve biz de bunu Dereli'ye çekmek istiyoruz. Bu, yani burada Çin, yurt dışı Çin şirketi gelecek. Artı çikolata fabrikası. Ben Belçika'da dünya ünlü çikolata fabrikalarıyla buranın fındığını götürdüm, tattırdım. Dediler ki bana fındık getirin, hani tonlarca biz bunu işleyelim. Dedim yok. Siz dedim fabrikayı oraya götüreceksiniz. Hem sizin için ucuz maliyetli olur, hem bizim için yöremiz kalkınır. Artık buradaki Türkiye'de teşviklerden de yararlanırız. Yani biz bunları yapabilecek gücümüz var açıkçası inşallah.
Peki Cihan Bey, çıktığınız yolda size başarılar diliyorum. Tabii bu ilk programımız sizinle.
Evet.
İnşallah ilerleyen zamanlarda sizinle yine birlikte olacağız. Tabii güzel fikirler inşallah Dereli'miz için, sizin için hayırlı olur.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için size de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.